Bundan yıllar önce üç gül yaşarmış bir sarayın bahçesinde. Güllerden biri beyaz, biri mor, diğeri de kırmızıymış. Beyaz gül, bahçedeki diğer güller arasında mutlu olmaya çalışmış ömrü boyunca. Hep kendisinin koparılmasını beklemiş. Beklemiş ki kristal bir vazoda sarayın en güzel odasını süslemekmiş tek muradı. Kendisini de inandırmış buna. Her sabah yeni bir umutla uyanmış ama ömrü vefa etmemiş muradına ulaşmaya. Mor gül çok gururluymuş. Çünkü sahibi ta Çin'den getirtmiş onun tohumunu. O da bunu bir paye saymış diğer çiçekler arasında. Eğmemiş başını, eğilmemiş kimse önünde. Gururundan ödün vermemiş hiç. Kırmış tüm kalpleri kibir dolu sözleri ve bakışlarıyla. Ta ki padişahın yaramaz çocuğuyla tanışana kadar. Çocuk koparıvermiş dalından hiç acımadan. Ee, hayat bu. Elbet eden bulur sonunda. Anlamış diğer çiçeklere ne kadar kötü davrandığını, onları ne kadar üzdüğünü. Gözlerinden yaşlar boşanıvermiş o anda. Dayanamamış yüreciği. Hemen verivermiş canını oracıkta. Arkasında ise sadece kırık kalpler bırakmış yaşadığı ömrün sonunda. Kırmızı gülün ise bir dileği varmış. Gül dalında güzeldir. Lakin onun dileği iki gönül arasında köprü olmakmış. Varsın beni dalımdan koparsınlar, bunu da dileğim için yapsınlar diye dua etmiş günlerce. Bir gün bahçeden geçen padişahın küçük kızı belirivermiş başucunda. Usulca, incitmeden koparmış al gülü belinden. Mutluymuş artık kırmızı gül, dileğinin kabul olacağını hissettiğinden. Ama bir yandan da korkmuyor değilmiş mor gülün acı sonunu bildiğinden. Merakla al gül kendisine ne olacağını beklerken padişahın güzel kızı seni çok seviyorum anneciğim diyerek mis gibi kokan kırmızı gülü takdim etmiş bütün sevgisiyle melek anneciğine.
Solacağını bilse de birkaç gün içinde kırmızı gülün dileği kabul olmuş sonunda. İki gönül arasında köprü oldu ya, artık ondan mutlusu yokmuş. Sonunda ermiş hayalindeki muradına. İşte o günden sonra gül kokulu melek annem diye seslenmiş annelerine yavruları. Tıpkı benim canım anneme seslendiğim gibi. Gül kokulu melek annem, gül kokulu melek annem, melek.